Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni bir FIFA Mobile videosu ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Tots etkinliğimize yepyeni bir güncelleme geldi ve güncelleme ile birlikte oyuna Serie A Tots oyuncuları eklediler ve bu videomuzda oyuncularımızı sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Video beğenirseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz en sonunda kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Umarım güzel video olur ve sizler de videomuzu beğenirsiniz. Bilgiler sekmesi şu an karşınızda. Tots güncellemesi Serie A. Serie A Tots etkinliğinde futbolun geri dönmesini beklerken şimdiye kadarki performanslarına göre yüksek reytingli Tots tarzı oyuncu öğelerini elde et. İşte şu şekilde ana ekran diyelim ve şimdi ana ekranımız karşınızda. Etkinlikler diyelim. Burada bakalım ilk olarak Tots etkinliğimiz kaç gün sonra bitecek. Tots etkinliği dışında oyunda maalesef e, yeni bir etkinliğimiz yok. E, burada şimdilik sezonun takımı yani Tots etkinliğimiz yirmi bir gün boyunca hala bizlerle birlikte olacak. Şöyle bir dokunalım şimdi. İlk olarak Tots etkinliğinde Serie A özel bölümüne geldim. Oyun bildiğiniz gibi saat yirmi iki sıfır sıfırda yenileniyor. Yani özel bölümler falan yirmi iki sıfır sıfırda hiçbir sorun olmazsa tabii ki yirmi iki sıfır sıfırda özel bölümler, yeni özel bölümler geliyor ve özel bölümler gelir gelmez ben şu üç maçı tamamlıyorum. Şu üçüncü maçı tamamladıktan sonra seksen artı global lig oyuncusu kazanıyoruz. Maçı tamamladıktan sonra ödülümü alıyorum ve hemen e, oyuncuyu pazara ekliyorum. Bildiğiniz gibi oyuna yeni oyuncular geldiği zaman e, fiyatlar baya baya e, pahalı oluyor. O yüzden hemen direkt e, maçı yaptım. E, oyunu tamamladım. Ödülümü aldıktan sonra oyuncu pazara ekledim ama maalesef satamadım. Sağlık olsun diyelim. Sorun değil. Burada özel bölümde şöyle şu şekilde ödüllerimiz hala aynı. Sağ tarafa doğru kaydırıyorum ve son yirminci maçı tamamladıktan sonra burada Serie A logosu alacağız ve Hazard anahtarı e, şurada karşınızda. Peki Serie A özel liginde Global Lig oyuncusu paketinde hangi oyuncular mevcut? Hangi ligden oyuncular mevcut? Dokunalım ve burada oyuncularımızı şu şekilde görüyorsunuz. Oyuncularımız şu an karşınızda Global Lig oyuncusu paketimizde e, hangi ligden oyuncular var? Eredivisie ve Çin Süper Ligi'nden oyuncuları şu Global Lig oyuncusu paketinde bulabilirsiniz. doksan iki gen iki tane oyuncumuz var. Mesela şuradan doksan iki gen Santrafor Tadic ikinci Santrafor boostuna sahip ve e, Ajax takımından e, özellikleri görüyorsunuz şu şekilde. Hemen ardından bir tane daha doksan iki gen oyuncumuz var. doksan iki gen Meo iki yönlü boost'a sahip ve Çin Süper Ligi'nden işte oyuncularımız şu şekilde. Şimdi e, bakalım şurada. Yukarıya bakacak olursak Tots etkinliği yeni bir bölüm eklendi. Serie A hemen şuradan dokunalım ve oyuncularımızı artık incelemenin zamanı geldi. FIFA Mobile güncelleme ile birlikte yepyeni bir Prime ikon geldi. Şöyle bakalım, yüz üç gen sağ bek Zanetti defans boostuna sahip İtalya Ligi'nden özellikleri görüyorsunuz. Prime ikon bence baya baya iyi özelliklere sahip. Zaten Prime ikon olduğu için şöyle nitelikler bölümünde bakalım. yüz kırk sprint hızı, defans boost'u sağ bek için gayet uygun. yüz kırk markaj, yüz otuz altı denge, yüz kırk kayarak müdahale ve yüz kırk top kesme. Peki özellikler boy maalesef yok ve hiçbir özelliği yok. Zayıf ayak reytingi dört. Prime şu şekilde. Şimdi devam edelim şuradan. İlk olarak Serie A bölümünde bulunan ilk Tots oyuncumuz doksan iki gen Meo, Milinkovic, Savic iki yönlü boost'a sahip. Özet bölümünde özelliklere baktığımız zaman yüz hız, yüz iki şut, doksan sekiz pas, yüz yedi çeviklik, doksan yedi defans ve yüz fizik. doksan iki gen oyuncumuz ve e, boost'u şu an on ikinci seviye ama özellik baya baya iyi. Yani orta saha ve şut yüz iki. Peki nitelikler bölümünde şut gücü yüz beş ve uzaktan şut yüz sekiz. Hiç de fena bir kart değil. Güzel bir kart olduğunu söyleyebilirim. Peki özellik doğal yetenek, sert kafa özelliğine sahip ve ayağın dışıyla şut, zayıf ayak reytingi dört. Güzel bir kart olmuş. E, şu kartı kullanabilirsiniz yani. E, tam olarak oyuncu daha fazla geliştirdiğiniz zaman nasıl oluyor, oyunda nasıl bilmiyorum ama güzel özelliklere sahip. E, doksan iki gen Meo, Milinkovic, Savic. Sırada doksan üç gen stoper Smalling var. Saldırganlık boostuna sahip. Saldırganlık boostunu bildiğiniz gibi ben kullanmıyorum. Şöyle Smalling, e, Smalling'i seviyorum. Güzel bir oyuncu. yüz on beş defans ve yüz on altı fizik. Defans olmasına rağmen hız fena değil. Hiçbir özelliği yok. İşte doksan üç gen stoper Smalling özellikleri şu şekilde. Hemen devam ediyorum hızlı bir şekilde. Burada doksan dört gen merkez ofansif orta saha Gomez var. Kontra boostuna sahip. yüz yirmi hız, yüz on şut, yüz on iki pas ve yüz on beş çeviklik özelliklere baktığımız zaman gayet güzel bir özelliklere sahip oyuncu şu an karşımızda diyebilirim. Neden mi? Çünkü şöyle bakalım. Merkez ofansif orta saha ve hız yüz yirmi, şut yüz on. Ee, şurada tam olarak anlamadık ama peki burada bakalım. Şut gücü ve uzaktan şut yüz yedi, yüz altı. Kontra boost'ta iyi bir boost. Ee, biliyorsunuz ben zaten kontra boost'unu kullanıyorum ama kontra boost'un eksi yanı e, şut gücü ve uzaktan şutu maalesef etkilemiyor. Füzeci özelliğine sahip ve zayıf ayak reytingi beş. Güzel bir orta saha. E, şurada e, Smalling boost'u dışında iki tane oyuncu inceledik ve bayağı güzel oyuncular olduğunu e, gördük zaten. Sırada doksan beş gen stoper Acerbi var ve rölanti boost'u. Abi bu gayet iyi olmuş. yüz yirmi altı defans, yüz on üç fizik, e, çeviklik seksen bir, doksan iki hız stoper ve söylüyorum zaten doksan iki hız bayağı iyi. Peki nitelikler bölümünde bakalım şurada kafa vuruşu yüz on beş, markaj yüz otuz dört, ayakta müdahale yüz otuz bir, yüz otuz üç top kesme, güzel özelliklere sahip olduğunu söyleyebilirim. Zaten görüyorsunuz. E, peki burada ne varmış? Boy falan filan yok. E, özellik uzun, pasçı ve sert kafa özelliğine sahip. Sert kafa özelliğine sahip stoperleri ben seviyorum abi ya. Seviyorum cidden. İşte adam sert kafa özelliğine sahip ama kafa vuruşu yüz on beş. Az önce Acerbi'yi inceledik ve şimdi sırada doksan altı gen sol orta Gosens var. Uzaktan şut boostuna sahip. Ee, sol orta ve uzaktan şut boost'u iyi olmuş. yüz on bir pas, yüz on çeviklik. Ee, peki burada nitelikler bölümünde şut gücü yüz on bir ve yüz on sekiz uzaktan şut olduğunu görüyoruz. İşte uzaktan şut, şut gücü ve uzaktan şutu etkiliyor. Voley yüz iki, Orta açma yüz yirmi, yüz yirmi iki top kontrolü, özellik erken ortacı ve füzeci, güzel bir özelliklere sahip oyuncu. Şu oyuncuyu ben diğer hesabımda kullanabilirim. Bu arada bir hafta önce yeni hesap açtım. O hesapta videolar gelecek. Şöyle devam edelim. Burada doksan yedi gen kalecimiz varmış. Bir numara boostuna sahip. Özelliklere bakalım. yüz yirmi dört uçma, yüz otuz üç pozisyon alma, top kontrolü yüz otuz, refleksler yüz yirmi yedi. Tabii oyuncuyu geliştirdiğimiz zaman nasıl oluyor hiçbir fikrim yok. Özellikler nasıl oluyor hiçbir fikrim yok. Ama şöyle baktığımız zaman hiç de fena değil. Ee, peki burada ne varmış? Şurada e, hiçbir özelliği yok. Burada doksan sekiz gen Santrafor İličić hızlanma boostuna sahip. Hızlanma boostunu son zamanlarda sevmeye başladım. yüz on altı hız, yüz yirmi bir şut, yüz sekiz pas ve yüz yirmi çeviklik, zayıf ayak reytingi beş. Güzel bir oyuncu. Abi Serie A liginde bulunan oyuncuları ben cidden sevdim. Yani neden mi? Çünkü e, az önce incelemiş olduğumuz tüm oyuncuların özellikleri bayağı iyi zaten. Şut gücü yüz otuz altı mı? Sen ne yaptın be? doksan sekiz gen santrafor şut gücü şimdiden yüz otuz altı olduğunu görüyoruz. yüz otuz kısa pas, top sürme çok iyi. E, çeviklik, denge seksen beş olsun. Sorun değil. Peki burada plase şut, doğal yetenek ve füzeci özelliğine sahip. Sıradaki oyuncumuz son usta oyuncumuz doksan dokuz gen stoper Divriş. Markaj boost'u mu? Abi yapma be. Keşke az önce incelemiş olduğumuz doksan beş gen Acerbi markaj şu oyuncu rölanti boostuna sahip olsa daha iyi olurdu. Bakalım şöyle yüz yirmi beş defans, yüz on yedi fizik. Markaj boostunun en sevdiğim yanı kafa vuruşunu etkiliyor. O yüzden markaj boostunu kullanmıyorum ama seviyorum. yüz yirmi iki kafa vuruşu, yüz yirmi dört kayarak müdahale, ayakta müdahale yüz yirmi yedi, top kesme yüz yirmi beş. Peki burada uzun e, pasçı ve sert kafa özelliğine sahip oyuncu markaj boostuna sahip. İşte usta oyuncularımız, Serie A bölümünde bulunan usta oyuncularımız şu şekilde. Şimdi sırada burada efsane oyuncularımız var. İlk olarak yüzgen Meo Luis Alberto kaptan boostuna sahip. yüz sekiz hız, yüz on altı şut, yüz yirmi beş pas, yüz yirmi altı çeviklik, yetmiş bir defans ve seksen iki fizik. Şut gücü ve uzaktan şut yüz yirmi sekiz mi? Güzel özelliklere sahip. E, yüz otuz yedi top kontrolü, yüz otuz dokuz top sürme. Peki burada e, plase şut. Oha, birkaç tane özellik. beş tane özelliğe sahip. Plase şut, doğal yetenek, uzun pasçı, füzeci ve oyun kurucu. Yüzgen Meo Luis Alberto, sen ne yaptın be? Zayıf ayak reytingi beş. Çok güzel bir e, yüzgen oyuncu olmuş. Sırada yüz bir gen santrafor Ronaldo var. Efsane Ronaldo. Fena bir boost değil. Şut boost'u. Gerçi ben bildiğiniz gibi e, şut boost'unu falan filan sevmiyorum. Neden mi? Çünkü zaten görüyorsunuz şut boost'u sadece şut etkiliyor ama oyuncuyu geliştirdiğiniz zaman bitiricilik, uzaktan şut, şut gücü, pozisyon alma ve voley tam tamına yüz kırk yani max oluyor. O yüzden güzel bir kart olmuş. En azından boost'u fena değil, yani kullanılabilir. Bildiğiniz gibi Messi top sürme boostuna sahip.
Ama Ronaldo şut güç, e, şut boostuna sahip. Özellikleri gördüğünüz zaman efsane bir kart olduğunu zaten anlıyorsunuz. Ronaldo özelliklerine bakacak olursak etkili sert serbest vuruş, doğal yetenek, füzeci, hızlı top sürücü ve ayağın dışında şut özelliklerine sahip. Zayıf ayak reytingi beş. Güzel bir kart olmuş. Serie A bölümünde son oyuncumuz yüz iki gen Santrafor Immobile bitiricilik boostu ile gelmiş. Fena bir boost değil ama şu an görmüş olduğunuz gibi ben bitiricilik boostunu kullanmıyorum. Bitiricilik boostunu yedinci seviye yaptıktan sonra bitiricilik ve şut gücü yüz kırk oluyor. Güzel özelliklere sahip. Peki son olarak şurada ayağın dışıyla şut ve zayıf ayak reytingi beş. İşte Serie A bölümünde oyuncularımız şu şekilde. Henüz ben Tots etkinliğinde hangi oyuncuyu alacağıma karar veremedim. Düşünüyorum, tüm ligleri gördükten sonra, e, daha iyi karar verebilirim diye düşünüyorum. İşte oyuncularımız şu şekilde, daha bitmedi. Neden mi? Çünkü şurada Tots yedeklerimiz var daha. Tots yedeklerimize dokunalım. Şimdi Tots yedeklerimize geldik ve burada sağ tarafa doğru hızlı bir şekilde kaydıralım. Yakında şurada yeni bir lig daha olacak. Hangi lig olacak? Fransa Ligi olacak. İlk olarak usta oyuncumuz doksan altı gen M F Dybala ikinci santrafor boostuna sahip. İkinci santrafor boost'u iyi ama neden M F? doksan altı gen M F özellikleri görüyorsunuz. İyi, efsane, güzel özelliklere sahip ama maalesef M F. Sırada doksan beş gen kaleci Handanovic varmış. Refleks boostuna sahip, artık görmüş olduğunuz gibi sadece kaleci özellikleri bizim için önemli. Eskiden kaleci boy, e, kaç olduğunu görmek için hemen şuradan özellikler bölümüne bakıyorduk ama artık öyle bir şeye gerek yok. doksan iki gen santrafor Martinez abi ya, hedef oyuncu boost'u ne ya? Çok sevdiğim bir oyuncu Inter takımından ama hedef oyuncu boost'u şu oyuncuya yakışmamış ya. Sırada doksan bir gen Meo Nainggolan var. Kaptan boostuna sahip, e, yüz sekiz şut, doksan dokuz pas, yüz dokuz çeviklik, kaptan boost'u Meo, e, iki yönlü kaptan ve pas boostları zaten, e, Meo oyuncuları için gayet uygun boost. Oyuncumuz füzeci özelliğine sahip. Burada son usta oyuncumuz doksan gen M F Joao Pedro gol makinesi boost'u. E, sanırsam, e, üç ay falan, dört beş ay falan önce gol makinesi boost'unu ben kullanıyordum. Neden mi? Çünkü Rashford kullanıyorduk ve gol makinesi boost'una sahip olduğu için şu boost'u on ikinci seviyeye kadar yükselttiğimi görüyorsunuz. Sırada seçkin oyuncularımız var. Burada seksen dokuz gen sağ kanat Berardi. E, şu oyuncuyu zaten kullanıyorum sağ orta sanırsam ama yakın bir zamanda yeni oyuncu almayı düşünüyorum. Çünkü doksan üç gen sağ orta Berardi'yi geliştirmeyi düşünmüyorum. Daha iyi bir oyuncu alabilirim. Hücum boostuna sahip sağ kanat ve hücum boostu çok iyi olmuş. E, hız, şut, e, pas, çeviklik iyi. Şöyle hızlı hızlı bakalım. seksen dokuz gen sağ bek Cuadrado reaksiyon boostu. Sağ bek ve reaksiyon boostu fena olmamış. E, yüz dokuz hız, yüz üç çeviklik, doksan dört defans, seksen sekiz gen sol kanat Insigne şut gücü boostu.
Mane boost'u ile Totti Mane boost'u ile aynı yüz sekiz hız, şut gücü boost'u maalesef e, hızı etkilemiyor işte. Son iki seçkin oyuncumuz e, seksen yedi gen merkez ofansif orta saha Pellegrini uzaktan şut boost'u. İşte bu diğer hesapta ben orta saha oyuncularında uzaktan şut boost'unu kullanıyorum. Gayet güzel bir boost olduğunu söyleyebilirim. Kontra boost'undan bile iyi. Son oyuncumuz seksen altı gen stoper kesici boost'a sahip Manolas, yüz altı defans, yetmiş yedi çeviklik e, ve doksan dört hız. Peki burada kafa vuruşu yüz iki, kayarak müdahale yüz on üç, top kesme yüz dokuz. Burada özellik falan var mı? Hayır, müdahaleden sadece kaçınmaz özelliğine sahip. İşte Serie A oyuncularımız şu şekilde. Videomuz bu kadar. Ben artık videomuzu burada bitiriyorum. Bugün sizlerle birlikte aslında şu videoda pek fazla bir şey yapmadık. Hiçbir şey yapmadık. Paket açılımı falan yapmadık ama oyuncularımızı inceledik. Gayet e, güzel oyuncular olduğunu gördük. Sizlerle birlikte olmak çok güzeldi ve ben artık videomuzu burada bitiriyorum. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone değilseniz en sonunda kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.